Evet arkadaşlar, deneme altı soru üç ile devam ediyoruz. Öncelikle bir yarıçapı R olan bir çemberin çevresinin iki pi r olarak bulunabileceğini söylüyor. Yukarıda Zeynep'in bir gün içerisinde evinden sırasıyla okul, dershane, kitabevi ve tekrar evine dönünceye kadar yürüdüğü yol güzergahı verilmiştir.
Hı hı.
Dershane, kitabevi ve ev yarım çember yayı üzerindedir. Ev ile dershaneyi birleştiren doğru parçası bu çemberin çapı, çapı olup uzunluğu kök otuz iki bin metredir.
Hı hı.
Ev ile okul arası mesafe kök on sekiz bin metre, okul ile dershane arası mesafe kök sekiz bin metre olduğuna göre Zeynep'in bu yol güzergahı boyunca yürüdüğü yolun toplam uzunluğu kaç metredir demiş ve pi'yi üç almamızı söylüyor.
Evet, şimdi öncelikle e, köklü sayılarımızın içindeki sayıları bir dışarı çıkartalım.
Aynen.
E, bir düzenleyelim önce. Kök otuz iki bini öncelikle otuz iki çarpı üç yüz yirmi çarpı yüz olarak yazalım.
Evet. Evet.
Buradan da
üç yüz yirmiyi de altmış dört çarpı beş olarak yazabiliriz hocam.
tamam. O zaman altmış dört çarpı beş çarpı yüz.
Evet. Aynen.
altmış dört sekiz olarak çıkacaktır.
Evet.
yüzde on olarak çıkacaktır. seksen kök beş oldu.
Aynen. Burası seksen kök beş geldi.
Tamam.
Ardından kök on sekiz bin ifadesinde ise
Yine yüz seksen çarpı yüz olarak yazalım.
evet.
yüz sekseni otuz altı çarpı beş olarak yazalım.
Evet.
Buradan da altmış kök beş geldi.
Evet.
Ee, kök sekiz bin yine e, seksen çarpı yüz.
Evet.
sekseni on altı çarpı beş olarak yazalım.
Evet.
Buradan da kırk kök beş geldi.
Aynen. kırk kök beş geldi.
Hı hı.
Şimdi o zaman seksen kök beş dediği e, buradaki çap. O halde yarı çapta bunun kırk kök beş olacaktır.
Çap, evet. Evet.
E, ardından eviyle okul arasındaki mesafe on sekiz bin dediği için altmış kök beş.
Tamam, altmış kök beş. Ve okul ile dershane arası da kırk kök beş.
Ardından da aynen kırk kök beş.
Hı hı.
Şimdi e, dolayısıyla zaten şuradaki yollar doğrusal olduğu için bunların toplamları direkt bana yolu verecektir.
Evet, biz o zaman oradaki yarım çemberin çevresini bulacağız.
Evet. Aynen yarım çember yayının uzunluğunu e, hesaplayalım.
Hı hı.
Formülümüz iki pi r idi.
Evet, ama yarısı olduğu için bölü iki diyeceğiz.
Aynen. Yarım çember yayı oluyor.
Hı hı.
O halde e, bunlar zaten gitsin.
iki çarpı üç çarpı, hı, evet.
Hemen pi yerine üç yazdık.
üç çarpı kırk kök beş.
Aynen. E, dolayısıyla da bu ifadede yarım çember yayının uzunluğu da yüz yirmi kök beş geldi.
Evet.
Şimdi şurası da yüz yirmi kök beş geldiğine göre o halde biz buradaki e, toplam yol uzunluğunu hesaplayabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
O halde e, altmış kök beş artı kırk kök beş artı yüz yirmi kök beş.
kırk kök beş. yüz yirmi kök beş.
Dolayısıyla toplam yol uzunluğunun iki yüz yirmi kök beş olduğunu söyleyebiliriz.
iki yüz yirmi kök beş oldu. Bulduk. Hı hı. Doğru cevabımız Ceyhan'dır.
Evet.